Neredesiniz?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lan beni kurtar.
Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Prison Life ama arkadaşlar tutuklandım. O yüzden abone olmayıp like atmanıza gerek yok.
Abi!
Abone olmayı ve
Arkadaşlar ben de varım. Arkadaşlar ben de varım.
Like like atmayı.
unutmayın.
Arkadaşlar kız grubu da var.
Aa, like like atıyor.
Şimdi bizim amacımız buradan.
Arkadaşlar kesinlikle hi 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 ra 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 yok.
Var.
Kesinlikle yok.
Şimdi bizim burada hapishaneden kaçmamız lazım.
Arkadaşlar Ali yok. Ali yok.
Hi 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 ra.
Ali yok.
Ee, a- arkadaşlar bugün e, ka- Kaptan AL bir en video çekmiyor.
Çekmiyorum.
Evet.
Kız grubu da çekmiyor.
O yüzden benim kanalıma girebilirsiniz. Öbür
Lan e, ne alaka ya, yeni video yok ki.
Arkadaşlar kız grubu da girmiyor.
Yeni video yok.
bu videoda arkadaşlar bu videoya on like gelirse öbür videoda benim kanalımda.
Ama yine ben
Arkadaşlar kızlar grubu yok maalesef. Kızlar grubu benimki de kızlar grubu ama çekmiyorum. Şimdi çekmeye başlıyorum ben de. Geriye kalmış.
kanka oğlum ben bir tane böyle bir tane giriş sesi ayarlayacağım. Böyle kanka ondan da abone kazanılır da merhaba kardeş.
Hepinize merhaba. Ahmet Aga gibi gireceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ahmet Aga gibi gireceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta evet Kızgınlar serisine başladık.
bir dakika.
Ben çok iyiyim. Çok iyi koş. Koş hadi.
Ulan! Oh! Teşekkür ederim abi.
Ya yine bug'ım oldu ya.
Oha!
Kanka.
Teşekkür ederim abi.
Ya su.
Kapat!
Videoyu durdur.
Ya!
Videoyu durdur.
Kapat!
Ha videoyu durdur.
Arkadaşlar bir dakika durduruyorum.
Beni beklesene.
Evet arkadaşlar. Başladık. Oğlum direkt kaçtım ben.
Kanka, kanka ben kapıyı aç.
Bu ne?
Kapı.
Dur kanka ben silah alıp geleyim. Tamam polis yok.
Annem geliyor bir güzel.
Lan kim sıkıyor?
Sus ya.
Şimdi açabilirim çünkü geliyor annem. Ver kumandayı.
Hayır.
Evet istediğini aç. Zaten geliyor, verin şu kumandayı.
Hayır.
Gelsin.
Ya Hira.
Kanka şuraya kal.
Annem diyor aç.
Arkadaşlar ben bir durduruyorum.
Annesine söyle.
Evet arkadaşlar kaçtık. Ee, siz de orada gö görmüşsünüzdür. Orada ka kartı aldım kaçtım. Şimdi
Arkadaşlar ben de başka adamlar tarafından taraf
polis burada. Merhaba kardeş ama yok. Beni tutuklar, ben gidiyorum. Reset çekeyim. Kanka çekeyim mi reset şey var. Anahtar kartı.
yok kanka çekme.
Tamam. Baskın yaparız.
Kanka gördüm seni.
Kanka olmuş. Kanka şu şu polisi öldürebilirsek. Kanka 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 kanka. Öldün mü?
Evet. Neyse tekrar kurtul. Aa kanka kanka kaçtım sayıldı.
Gel lan. Öldürüyorum öldürüyorum.
Ya. Lan.
Sen ben sana arabayla geleyim mi?
Kanka kız beni götürüyor. Kanka e, İngilizce'de teşekkür etmek ne demekti?
Thanks.
Thanks.
Aa ne oldu?
Thanks.
Açamazsınız dedim aç.
Açarım şimdi gelir.
Şimdi birazdan da annem geliyor zaten.
Kanka neredesin?
Şarkının farkında değiller.
Kanka.
Alp bir git. Tabletime karışma.
Arkadaşlar bir dakika.
Git orospu.
Ya küfür etmeyin.
Geliyorum şeye polis.
Kanka neredesin oğlum?
Şeye geliyorum bizim beyze.
Ama mekandasın doğru. Aman geliyorum bir dakika.
Mekana geliyorum. Ha bak bu araba benim mavi. Polis arabasında mısın?
Piç.
Ya küfür etme.
Almasana piç oldu öyle biraz.
Tam bu benim arabaya atladı. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım reset çekeceğime. Hayır. Oğlum. Neyse kaçarım. Kervan bu gece de kervan. Kervan dolusu bu ver lan. Ya hayır yapmayın şunu ya, yapmayın. Şu tutuklamayı yapmayın. Hintli Hintli.
Canıma değsin. Bu telefonu da anneme vereceğim.
Kanka yanlışlıkla çıkmıştım. Şu an kaçtım yanından. Sen gelene kadar.
Yok anne, telefonu anneme verdim.
Arkadaşlar tek kaldım ya.
Ben ben rehberlik edeceğim.
Bazen bana. Tamam. Tabii oraya kadar yürüyerek gitmek beni deliyordu. Arkadaşlar ben mekana geleyim. Hemen.
Gelmeyeyim.
Kanka dövülürsün. Hemen kaydı yeniden aç.
Dövülmem.